Merhabalar, kolay gelsin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 10. sınıf Din Kültürü açık uçlu soruların senaryo 1'inin çözümünü gerçekleştireceğiz. Tabii ki ben aynı zamanda bu çözümlü halini de PDF linkini de videomuzun yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan da indirebilirsiniz. Tabii ki aynı zamanda soruları çözerken birazcık da konu anlatımı eşliğinde bunu yapmaya çalışacağım. Neden? Çünkü öğretmenlerimiz belki soru kalıplarını değiştirirler ama sizler ilgili kazanımları hatasız, eksiksiz bir şekilde bilmelisiniz. Bu bizim için önemli. Şimdi değerli arkadaşlar, senaryo 1'in çözümüne başlayalım. Acaba burada bize hangi sorular bekliyor? Ona göre cevaplarımıza geçelim. Şimdi birinci soruda arkadaşlar bize ne demiş? Hemen bakalım. Bu ayete göre bir Müslümandan beklenen tutum ve davranışların üçünü yazınız. Tabii ki öncelikle ayeti bilmek lazım. Kim mümin olarak yararlı işler yaparsa elbette ona hoş bir hayat yaşatacağız ve onların mükafatlarını en güzel şekilde vereceğiz. Bu ayet okuduğumuzda şurada yararlı işler kelimesinde dikkatimizi çeken bir kavram var. O da nedir arkadaşım? Salih amel. Dolayısıyla bir Müslüman hayatını her zaman salih amel dediğimiz faydalı, yararlı, güzel iş ve davranışlar çerçevesinde yaşamalıdır. Tabii ki bunun sonucunda da Yüce Allah o kimseye ahirette cennet hayatına sokacaktır. <coughs> Kusura bakmayın. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bu ayete göre bir Müslümandan adaletli olması beklenir. İbadetlerini aksatmadan zamanında yerine getirmesi beklenir. Her canlıya merhametle yaklaşır. Başta insanlar olmak üzere diğer bitkiler, hayvanlar, bütün eşyaya karşı merhametle yaklaşır. Sorumluluklarını aksatmaz, kul hakkına, kamu hakkına dikkat eder diyebiliriz. Birinci soruyla ilgili cevaplarımız bunlar olur. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuza ne diyor? Bu olaylar Allah'ın varlığının delillerinden hangisine örnek oluşturur? Arkadaşlar tabii ki cevabımız şimdi ben buraya yazmışım gaye ve nizam delili ama burada belki bir diğer delillendirme, yani Allah'ın varlığını ispatlamada kullanılan bir delillendirmeden de bahsedilebilir. Buna biz ne diyoruz? Ekmel, mükemmel varlık delili, yani kusursuzluk anlayışı. Evrendeki kusursuzluk yahut insanın ontolojisinde, yapısında kusursuzluk anlayışı vardır. Her şeyde bir mükemmelliyetçilik vardır, mükemmel durum vardır. İşte biz buna da ekmel, mükemmel varlık delili diyoruz. Tabii ki sorumuza gelecek olursak burada gaye ve nizam delili var. Ne demek gaye ve nizam delili? Gaye kelime anlamı amaç, hedef. Nizam da denge, uyum demek. Şimdi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, bu dönüşünü 24 saatte tamamlaması, bunun sonucunda gece gündüz dediğimiz olayların oluşması, yine dünyanın güneş etrafında dönmesiyle mevsimlerin oluşması yahut Havadaki gaz oranlarının insanın canlıların yaşayabileceği oranda bulunması. Bakın burada hep denge var, uyum var, ahenk var, mizan var. Bu da bize ne anlamı verir? Gaye ve nizam anlamını verir. Gelelim üçüncü soruya. Allah'ın isim ve sıfatlarından semi ve basar açıklayınız. Arkadaşlar bizler sıfatları zati sıfatlar ve subuti sıfatlar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Birazcık burada detay vereyim çünkü bunu belki sınavda sorabilirler. Allah'ın zati sıfatları ne demektir? 3 tanesini açıklayınız. Böyle bir soru da gelebilir. Arkadaşlar zati sıfatlar ne demek? Sadece ve sadece Allah'ta bulunan sıfatlardır. Subuti sıfatlar ise gerçek anlamda Allah'ta ama mecazen bizde de bulunan sıfatları ifade eder. Zati sıfatların bir tanesi vücut, Allah vardır demek. Diğeri kıdem, varlığının başlangıcı yok. Diğeri beka, varlığının sonu yok. Diğeri vahdaniyet, yani Allah tektir demek. Diğeri muhalefetün lil havadis, hiçbir şey Allah'a benzemez. Bir diğer zati sıfat kıyam bir nefsihi, Allah hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Şimdi gelelim burada semi ve basar. Bunlar arkadaşlar subuti sıfatlardandır. Semi Allah'ın her şeyi işitmesi demek. Basar o da Allah'ın her şeyi görmesi demek. Arkadaşlar basiret kelimesi var. Belki bilirsiniz. Basiret ne demek? İleri görüşlü olmak. Bakın ileri görüş. Dolayısıyla basar sıfatını da Allah'ın görmesi olarak da ifade edebiliriz. Evet, gelelim dördüncüsü. Arkadaşlar burada da Allah'ın Rezzak ismini açıklayınız. Burada önemli bir kavram var. Esma-i Hüsna. Ne demekti arkadaşlar Esma-i Hüsna? Yüce Allah'ın güzel isimleri. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde bir takım Allah'ın isimleri geçer. Bunlar arkadaşlar bizler Esma-i Hüsna diyoruz. Bunlardan bir tanesi de çok özür dilerim. Bunlardan bir tanesi de Rezzak ismidir arkadaşlar. Ne demek Rezzak? Allah'ın bütün canlılara rızık vermesini ifade eder. Rızık verici olması. Tabii ki arkadaşlar bir rızık dediğimizde de sadece maddi rızık algılamayalım. Maddi ve manevi her türlü rızkı ifade eder. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim 5. sorumuza. Burada bize ne diyor? Bu ayette Allah ile irtibat yollarından hangisine değinilmiştir? Tabii ki ben şuraya yine bir ekstra not yazmışım arkadaşlar. Allah ile irtibatın birden fazla yöntemi var. Ne demek irtibat? Yani iletişim kurma, bağ kurma. Bunlardan biri tilavet. Ne demek tilavet? Kur'an-ı Kerim okumak. Biri istiğfar. Ne demek istiğfar? Tövbede bulunmak. Biri de dua. Şimdi burada yakarışınız olmasa Allah size ne diye değer versin. Burada yalvarmak, yakarmak, davet etmek, çağırmak gibi anlamlar hangi kelime ait? Dua kelimesine ait. Bu ayette de Yüce Allah kendisiyle irtibat yollarından birisi olan dua kelimesiyle bizlere örneklendirmede bulunmaktadır diyebiliriz. Tabi dua deyince de birkaç bilgi daha eklemek istiyorum. Belki der ki soru kalıbında hocamız değiştirir. Bu ayette Allah ile irtibat yollarına hangisine değinilmiştir? Konuyla ilgili bazı bilgiler yazınız. Dua bir ibadettir. Dua her zaman yapılabilir. Duada bencil olmamak lazım. Başkaları için de dua etmek lazım. Dua ederken Allah'ın kesin olarak kabul edeceği şuuruyla, bilinciyle, düşüncesiyle yapılması gerekir. Dua ederken ellerimizi gökyüzüne kaldırmamız Peygamber Efendimiz tarafından uygulanan bir davranıştır. Bunları da ekleyebiliriz. Evet, gelelim arkadaşlar 6. soruya. Tabii 6. soru şu anda açılırken birazcık şey oldu galiba. PDF'de bir sıkıntı oldu. Evet, şimdi 6. soruda ne diyor? Allah katında tövbenin geçerli olabilmesi için bir takım şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Bunlardan iki tanesini yazınız. Ben birkaç tane yazdım. Öncelikle tövbe yerine kullanılan bir diğer kavram neydi arkadaşım? İstiğfar. Mesela sana der ki burada tövbe demez. Burada istiğfar der. İstiğfar için gerekli olan şartlar nelerdir? Bir kere istiğfarda, yani tövbede samimi ve içten olmamız gerekiyor. Öyle ben tövbe edeyim de Allah affederse affeder, affetmezse yani böyle bir düşüncede olunmayacak. Samimi ve içten olunacak. Aynı zamanda bir daha işlenilen o günaha dönüş olmayacak niyetinde olunması gerekiyor. Kul hakkı varsa, mesela diyelim ki birinin malını çaldın, Allah beni affet demek de olmuyor. Kul hakkı, kamu hakkı varsa bunlar yerine getirilecek. Öyle bir istiğfar, tövbe lazım. Ve kalpten pişmanlık duyulması lazım. Yani ben hakikaten Allah'ım böyle bir hata işledim, böyle bir kötülük yaptım, ne olur beni affet. Bu yürekten pişmanlık duyulması gerekiyor. Ve ertelenmeyecek. Günahı işlediğin hemen arka, ya akşama tövbe ederiz, bir yarın olsun da tövbe ederiz denmez. Hemen tövbe edilmesi gerekiyor. Evet, gelelim arkadaşlar son soruya. Bu ayette ibadet ile ilgili hangi ilkeye vurgu yapılmış? Ölünceye kadar Allah'a ibadet et. Burada arkadaşlar Yüce Allah ibadetlerde süreklilik, devamlılık ilkesine vurgu yapmaktadır. İbadetlerde önemli olan sürekli olması, devamlı olması, aksatılmaması.
Dolayısıyla bir kişi vefat edene kadar sorumlu olmuş olduğu şeyleri yapmakla yükümlüdür. Ya ben şimdi yaptım, daha sonra bir daha yaparım diyerek o andaki ibadetleri aksatamaz. Bu ayette arkadaşlar süreklilik ve devamlılık vurgusu var. Eğer tabi sizden de bir yorum kısmında hocam ikinci senaryo çeker misiniz dediğinizde ikinci senaryoda çekerim. Kanalımızı beğenip bizleri takip ederseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.